Hepinize selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte Pro League Soccer oynuyoruz. Artık bu kanalda klasikleşen bir oyun. Ee, uzatmadan <laughs> başlayalım. Ee, UEFA Kupası Türkiye ve Switzerland. <laughs> Switzerland. Anladın. Sivit Simitçi Osman'la karşı karşıyayız. Hadi. Dakika bir gol bir. Bekle. Ben böyle ben böyle oynamayı daha çok seviyorum. Şu kırmızılar biziz. Oha, adam uçtu lan. Şu yirmi beşe geç. Be. Abdülkerim Bardak. Abdülkerim Tabak. Hadi baba. Hadi baba. Bebe. Biz bunu var. Kerem'e at. Aktı. Kerem koştu. Aktı kralı. Ananı avradını sikeyim seni. Kabe'den doluları kuver Allah. Hadi ha git ha. Oo, niye bu kadar güzel atıyorsun? Dur kardeşim, geçme. Ananı arıyorum. Ananı arıyorum. Oy, uşaku. Böyle donuyor ya. Kav. Olanı. Ay bacağım koptu, ne yaptı ya? Hayır. Altay. Panter misin ya? Ananı arıyorum. Ananı s- Altay Panter'miş. Real done. Well done. Ee, ne yaptın? Altay al. Hadi Altay'la kaleden çıkan Z. Koş Altay koş. Şaka yaptım. Allah. Altay kaleye geç. Ferdi. Kerem'e attı. Kerem. Kerem gol. Gol. Bravo. kırk ikinci dakikada Kerem Aktürkoğlu'dan gol. Ve bir daha gol. Koş kanka, pas vereceğim, koş. Koş gol. Ananı sikeyim, yanlış gol pas attım. Çabuk. Çık. Ee, ne? Ferdi'ye atacağım, Ferdi. Yok, Kerem'e atacağım. Yok ya, ben karşı takıma atacaktım. Hadi ya. Gel kalbime yat ya. Ver. Abdülkerim. Abdülkadir. <laughs> Ferdi o bacağı mı çıktı da ne yaptı ya? Aha. İlk yarı bir sıfır arkadaşlar. İki, üç şutumuz var. Biri gol. Onların iki şutu var. Hiçbiri gol değil. Biz bakalım, kadro güzel. Şimdi bir taktik. Şu Berat. Berat'a atalım direkt. Berat koş. Berat aç ortanı. Ortanı açayım Berat. İyi ki sen. Ananı ya. Aha. Koş. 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 Olamaz. Olamaz. Ananı avradı. Oh shit. Here we go again. Vurmaz. Sivober. Oranı gol yiyeceğiz. Oğlum. Allah Allah ama senden. Kanka mal mısın? Gerizekalı ya. He. Kanka oraya, oraya sizin kale ama. Lan bura bizim kale. Ananı arıyorum. Ya. Altay. Panter değilsin. Şaka yapmıştım. Şimdi Altay oynayacağım.
Oha babaanne. Babaannemin kemikleri kırıldı. Kanka yerden vurma da. Abdülkerim. O Berat. Berat şey gibi ya. Utangaç futbolcu gibi. Ona da arıyor. Aha, Rugas. Aa, az önce golü sen atmıştın değil mi Çakal? Oha lan lan Serak. Amına koyayım seni. Gelme. Uzaklaş katil. Uzaklaşma. Lan top bende değil belası. Çıkmadı mı topta? Ne yapacaksın ya? Servet perişanı aileler olmakta. Şurada. Ananı ya. Artık havadan vur. Bu arada paslar sıkıntı. Ee. Berat sen niye buradasın? Lan Berat burada değil ki. Berat ne yapıyor? Hadi hadi hadi. Hop. Şöyle at. Kanka yerden. At Aktürkoğlu ya. Ananı ne oluyor ya? Şuta basıyor, pas atıyor. Ya bak. Sileceğim bak oyunu. Bak bu bu eşitlik kalsın ya da kaybedelim. Oyunu silmezse ben adiyim. Yok maç bitti ya. Çağır böyle oyuna. Şimdi girelim hileli döner efsanesine. Wow. Ne oluyor lan? Aa!
Abo! Camı kırdı. Abo! Aha döner. Şavarma, o şavarma. Lay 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 şavarma. Şavarma. Şavarma.
Shawarma, oh shawarma, oh shawarma.
Tabii.
Life's better with you. No need for drama.
Like drama. Hadi gir.
From shawarma legend, what a blast escape.
Tamam, en iyi sensin kardeşim. Allahu Ekber. Wow! Evet arkadaşlar. Oyunda çok az param var. Çok zorluk çekiyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum arkadaşlar.
Hırsızlıktan korunmak için. Yüksel dönerde serinleti küçük bir dönere ekmek döneri bu manz piyasada Fransız hızlı sade vay aha çalışanınızı vay.
Aldım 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 aldım.
Restoranınız düzenli ve beş müşteriyi ağırlıyor.
Yemin et. Olanı.
Çalışanınızı eğitime gönderin. Böylece neye ihtiyacınız olduğunu bilir. Döneri kesmek için bir elektrikli makine döneri otomatik olarak keser.
Wow.
Hayalim oyunun büyük bir başarıya ulaşması. En sevdiğim
Yemin et. Wow. Neyse. Hadi döner satalım. Döner döner oh döner. Keyfim yerinde. Oh. Başla. Güle. Hepinize selam dostlar.
Emrinizdeyim.
Oo. Doldur baba doldur. Doldurma.
Heh. Doldur res. Hoş geldin emmicik. Ne istedin? Turşu koydum abi buna ya. Neyse tam isteyen illa çıkacak değil mi dayı? Yürü git. Sen tam istiyorsun değil mi? Şerefsiz. Böyle döner mi olur? Zaten her kişiyle döner dönerden çıktı. Al siktir git. Ya tam isteyen yok mu? Ama sen tam istiyorsun değil mi? Tam. Nasıl abla? Ananı sikeyim. Lan doldur lan. Seni bok yere almadık. Al sen ye anne bunu. Afiyet bal sugar olsun. Buyur abla gel, Adana kebap yemesi sevap. Al abi. Adana kebap yemesi sevap. Tam isteyen varmış, niye yedin anne onu ya? Gevşek. Sen daha ikisi istiyor. Bu tam benim kafama. Al abi. Habibi. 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 Habibi damak zevki nasıl çağırayım Habibi? Ya. Habibi. Come to Dubai. Ama bunu sarmadım ya benim kardeş. Eee Hacı emmi al abi. İki tane patatessiz. Hemen abla. Al kolanı. Bye bye. Oh paralara bak. Para. Sakin ol emmi, bir boş nes nes ne ya. Sen de.
Evet, başka bu kimindir, bu da senin. İki tane normal abi, tam adamsın ya.
Sorun değil.
Evet. Al, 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 al. Al hadi bunu da al hadi. Al, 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 al. Evet, sen buradan al, al. Bir tane daha var. Ya, doldur emmiciğim. Evet normal abim. Abi sana verecektim onu ben ya. Habibi sakinleş. Hayır, zamanım bitti. Paralar da hadi alıyorum hadi. Aldım. Al abi. Al abi. Hadi siktir git. Al sana bir tane bundan vereyim al. Yoruldum ge.
انتهى اليوم. The day is over. El día ha terminado.
Evet.
La journée
Da çıkalım. Şimdi size öğreteceğim bir şey. Play Store'a girelim. Bir tane rastgele oyun bulalım. Az megabaytlı. Evet. Bakalım bakalım bakalım. Top top olmaz. Sen top top oynuyor mu lan? Sen top top oynuyor tabii. Niye oynamaz? Sen yorumlara koş. Şimdi hemen bir tane oyun bulmamız lazım ya. Aso aso. Allah Allah. Mesela bu Hungry Shark. Bu oyunu, bil, bu oyunu bilmeyeniz yoktur.
Bunları bekliyoruz. Ama şu köpek balıkları, sen köpek balıkısını gördün. İlk önce onu söyle bana. Köpek balıkısını gördün. Tamam. İşte bunları, bu köpek balıkları pahalı ya, paralı ya. Biz bütün köpek balıklarını e, bedavaya almanın yolunu göstereceğim. Oyunu yüklemeden, oyunu yüklemiyorsunuz. Çıkıyorsunuz. Ee, ben Google'a gir. Böyle bir site atıyor. Bunlara hiç karışmadan aşağı kaydırıyorsunuz. Sonra şu yeşil şeye tuşa tıklıyorsunuz. Buraya atıyor. Tekrar kaydırıyorsunuz. Şuradaki oyuna devam tuşuna tıklıyorsunuz. Buradan tekrar kaydırıyorsunuz. Şu uzun uzun yeşil çubuk var. O yeşil çubuk ilk başta çıktığında yine tıklayabilirsiniz. Şimdi tıklıyoruz buna. Bizi dört saniye bekletiyor böyle. Sonra saniye bittiğinde A P K indir diye bir tuş var. Ona tıklıyorsunuz. Şimdi burada tekrar bekletiyor sizi. Şuna şeylerini lan. Bak tablet olduğunu falan anladı. A P K dosyasını indire tıklıyorsunuz. Burada telefon numaranızı girin diyor. Ama bu bir reklam. İşte çarpı tuşuna tıklıyorsunuz. Ve sizi böyle bir şey atıyor.
Şu ekrana çıkanları varsaymayın. Şu mavi dönen şey bir açılsın. Açıldı. Şu bozuk para gibi şeylerin üstüne tıklıyorsunuz. Sonra böyle bir uyarı geliyor. Bu uyarı virüs falan değil arkadaşlar. Sadece tabletinizi biraz dondurabilir falan. Şu kareye tıklıyorsunuz. Ve mavi tuşa tıklıyorsunuz. Üstte dosya indiriliyor diyor. Onu biraz bekliyorsunuz. Dosyayı indir. Bu, bu sırada çıkabilirsiniz. Şuradan. Kayıt. Benim video kaydı. Bu süre dolsun. Biz de o zamana kadar YouTube Shorts'da gezenelim. Zaten hızlı dolar diye bekliyorum ben. Ama inşallah çalışacak A P K. Evet, benim ekranıma neden böyle şeyler geliyor? Aha bak sen. Saat.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Her zamanki gibi bir Brawl Stars videosu.
Bana ne
Evet.
Evet. Burada Agam'ın videolarını izleyebilirsiniz. Set neredeyse hepsini izledim bak. Hep. Eyvallah, hadi alırım kardeşim. Yüklenmiş mi diye bakalım. Yüklenmiş mi diye bakmak için de dosyalar, files veya dosya yöneticisine tıklıyorsunuz. Bazı tabletlerde files olur. Ben sildim bu files çalışmıyor bu tablette diye. Dosyalar, dosya yöneticisi ve benzeri şeyler olur. Ona giriyorsunuz. File Manager diyor. Açılsın, bekliyoruz açılmasını.
Böyle dosya kutu A P K ona tıklamıyorsunuz. Sadece şurada indirilenler var. Ona tıklıyorsunuz. Bakalım yüklenmiş mi? Evet, yüklenmiş. Tam ismini yazmaz. Sadece baş harflerini yazar. Mesela benim şurada bak. H S E Vol iki yüz yirmi. Ona tıklıyoruz. Bilinecek, bilinecek o ayarlayacak şimdi. İnşallah yüklenir. Bazı sorunlar oluyor. Bazı sorunlar yükleyemiyor. Haydi, haydi, haydi bakalım, haydi bakalım, haydi, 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 haydi. Oh no. Oh shit. Oh no. Sorun yok. Başka bir oyun yükleriz. Evet, bir sorun oldu. Ama siz de benim yaptığım gibi hileli oyun yükleyebilirsiniz. Bu kadar kolaydı yani. Zor değil. Dosyalardan indiriyorsunuz. Sonra bu, bu uygulama yüklensin mi diyor. Yükleye tıklıyorsunuz ve yükleniyor. Bazen hata veriyor. Hata veriyorsa başka bir oyun deneyebilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ben kaçıyorum.